Bu sadece bir çip değildir. Bu tek bir silikon kütlesi üzerinde hayat bulan tam bir bilgisayardır. Ona mikrodenetleyici diyoruz. Bilgisayarınızdaki o güçlü işlemciden, CPU'dan farkı hepsi bir arada olmasıdır. Bir mikrodenetleyicinin içinde sadece işlemci çekirdeği yoktur. Aynı zamanda geçici hafıza yani RAM, program kodlarının saklandığı kalıcı hafıza, flash ve en önemlisi dış dünya ile konuşmasını sağlayan onlarca çevre birimi bulunmaktadır. ADC'ler, zamanlayıcılar, seri iletişim portları hepsi o çipin içerisindedir. Çamaşır makinenizin programından akıllı kahve makinenizin zamanlamasına kadar her şeyi o yönetir. Ve çarpıcı olan kullandığı mimaridir. Çoğu mikrodenetleyici verimlilik için Harvard mimarisini kullanır. Bu program kodlarının ve verilerin Von Neumann mimarisindeki PC'lerin aksine ayrı ayrı veri yollarını kullandığı anlamına gelir. Bu sayede işlemci bir sonraki komutu okurken aynı anda mevcut komutun verisini de işleyebilir. Bu paralelizm ona gerçek zamanlı görevlerde inanılmaz bir hız avantajı sağlar.